Evet arkadaşlar, şimdi ikinci bölümdeyiz. Hemen ilk önce gitmemiz gereken yer şurası. Buradan şu kuş gibi şey açıyoruz ve Hello Neighbor'ı yakaladı. Bakın yine 9 yaşın altındakiler izlemesin. Tamam mı? Bakın izlemeyin. Oyunu bug'lı şekilde geçme de var ikinci bölüm ama bug'lı şekil biraz zor. Şimdi ustamız geliyor, biz oyuna odaklanalım. Yakaladı bizi arkadaşlar ya. Akşam oldu. Yakalıyor mu hala ya bu? Yakalamasın ya. Şimdi dur, şunun o camını bir kıralım. Biz kaçalım bir şuradan. O şimdi oraya gitsin. Gelmiyor değil mi? Tamam arkadaşlar. Girdik. Bakın şunu açacağız. Sonra buraya girdik. Buradan da İngiliz anahtarını alacağız. Sonra buradan sessizce koşalım. Ve ustamız burada değil değil mi? Wilson. Burada mısın? Aha şurada. Gitti Wilson. Tamam, Wilson gitti. O zaman biz de hemen gidelim. Bu arada birinci bölümde de dediğim gibi size karanlık hayalet şeyini anlatacağım. Üçüncü bölümde falan. Şimdi buraya geleceğiz. Sonra da şu vanayı açacağız. Ve koşacağız. Ve şu vanayı alacağız. Şimdi koşalım. Bu arada 3. bölüm biraz zor, belki yapamayabilirsiniz. Bir de uzun biraz 3. bölüm. Yani video biraz uzun olacak 3. bölüm. Şşş, arkadaşlar. Hello Neighbor görebilir her an bizi. Tam git sen. Hello Neighbor git sen. Sen git bir. Tamam. Tamam arkadaşlar, ucuz yırttık. Koyduk, çevirdik ve geri alalım. Sonra bakın nerede bu? Wilson veya Hello Neighbor nerede? Neyse biz ne yapalım Wilson'ı, T-son'ı. Değil mi arkadaşlar? Şimdi buradan kutu almamız lazım. Allah. Oyun bazen bug'ları var. Onları da gösteririm. Hemen koşun. Görmesin. Usta görmesin bizi.
Kutunun üstüne mi çıktık anlamadım ya. O kadar gözükmüyor ki oyun. Hemen şöyle çıkalım. Bakın iki kutu lazım. Ben bir kutuyla denedim, olmadı. Şimdi Allah, ölmeyelim. Tamam. Ölmedik. Şimdi buraya çıktık. Sonra buraya geldik. Tamam. Şimdi nasıldı? Bunu böyle koyduk. Ne oldu? Kazım Usta bir şey yaptı sanki. Sesler geliyordu. Neyse. Şimdi yukarı çıkacağız böyle merdivenden. Böyle koşun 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 koşun. Şşş, sessiz olun, burada olabilir. Buradan bu küreyi alıyoruz. Ve şu aşağı geliyoruz. Şuradan atlayın. Sessiz bir şekilde. Ve şurada bir tane gömülü bir şey olması lazımdı. Wilson şurada. Kamera koymuş arkadaşlar. Bizi görmesin şimdi. Bir gitsin o. Atladı arkadaşlar. Gitsin o. Buraya gelme sakın. Buraya gelme Wilson. Wilson buraya gelme. Tamam, Wilson gitti. Allah arkadaşlar. Bakın size göstermeye çalıştım. Bak bu da. Bazen ben veya siz yapamayabilirsiniz. Ben bir kere yapmıştım ama sonra yapamamıştım. Neyse bak boş verin şimdi. Bakın şimdi burada bir tane anahtar olması lazım. Bunu alın. Ve gelmiyor değil mi? Tamam. Buradan yukarı çıkın. Şimdi şuraya kamera koy değil mi? Onu kıracağız. Kutu alın ve fırlatın gitsin. Tamam, buraya koymamış. Buradan koşun şimdi. Anahtarı alın elinize. Böyle koşun. Burayı açmadım. Çünkü zaman kaybetmek istemedim. Belki gelir diye. Şimdi gideceğiz. Buradan inelim aşağı. Ve bunu açıyoruz. Sonra buradan bu kapıları açmamız lazım. Yoksa olmuyor. Neden açtık onu da göstereyim. Şu kapı kilitli ya. O kapıları açınca açılıyor. Şimdi bu yukarıya çıkıyoruz.
Buradan şuraya atlamamız lazımdı da atlayamadım arkadaşlar. Biraz zor iş. Yani ilk denemede zor. Yani ben de ilk denemem değildi. Yani bilgisayardan oynayınca benim için biraz zor. Yeni alıştım zaten. Hemen alalım. Şimdi maalesef suyun içine girdi. Suda boğulma yok diye biliyorum. Ama göremiyorum da. Bunun için bura biraz zor olacak arkadaşlar benim için. Bunun için siz geceyken buraya girmemenizi kesinlikle öneririm. Evet arkadaşlar, şu an çok bir şey göremiyorum. Siz görüyor musunuz? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bana dua okuyun, geçemeyeceğim sanırım. Aha tamam, geçiyorum. Geçtik arkadaşlar, tamam. Sonra buraya yapıyorsunuz. Geliyorsunuz, bu odaya giriyorsunuz. Ve bunu tam tersi yapıyorsunuz. Durun, şurada mı Kazım? Yok. Buradan tepeye çıkıyorsunuz ve su donuyor. Şimdi suyun buzu eriyebilir belki. Onun için acele edin biraz. Geldik. Şimdi buradan geri çıkıyoruz arkadaşlar. Kazım'ın sesi geliyor. Neyse. Şuradan çıkıyoruz. Biraz da sabah olmuş gibi dışarı. Değil mi? İçerisi çok karanlık. Kazım, faturalar gelmesin diye kapatıyor mu yoksa? He? Evi zaten kocaman yapmışsın, paran gitmiş. Ve ikinci bölümü de bitirdik arkadaşlar. Böyle. Bakın animasyonları da göstereyim. Bakın böyleydi. Ve ikinci bölümde böyle bitiyor. Umarım eğlenmişsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.